En çok şiir severim. En derin duyguların haykırış sesi. Çırpınışlar, uyanışların hilesi. Zalim gelir zamanın biri. Vurur ağır darbeli hilti. Deler, acıtır derin derin içini. Bir kelime, bir cümle dökülürse, alt alta sıralanırsa tüm derdin, şiir olur tüm yüreğin. Ağladığın kadar anlatırsa bedenin, şiir olur gülüşlerin. En çok şiir severim. Sonu güzele bağlanmış hüznün, saf duru hallerin akışını severim. En çok şiir dinlerim. Gözlerimi kapatıp bilirim mutlu anların geleceğini. İçim bir hoş olunca coşar geceleri. Anlatamadığımı anlatır biri. En çok şiir severim.